Bismillahirrahmanirrahim. Bilâl-i Habeşî. Bilal tenini dikenli kamçılara feda etmişti. Efendisi onu kendi inandığı yola getirmek için dövüp duruyordu. Niçin Ahmet'i anıyorsun? Sen kötü bir kölesin. Neden benim dinimi inkar ediyorsun? Diyordu. Kızgın güneş altında onu diken dalı ile döverdi. O da övünerek korkmadan Allah birdir derdi. Sonunda bir gün Ebu Bekir Sıddık Hazretleri oradan geçiyordu. Onun Allah birdir demesi kulağına geldi. Gözleri yaşla doldu. Gönlüne bir acıma ateşi düştü. Onun Allah birdir demesi ona yabancı gelmedi. O sözden bir dost kokusu aldı. Ondan sonra bir gün Bilal'i yalnız gördü. Ona nasihat etti. Yahudilerden inancını gizli tut, dedi. Allah gizli şeyleri bilir, itikadını gizle, dedi. Onun üzerine Bilal, ey büyük insan, huzurunda tövbe ettim. Buyurduğun gibi inancımı bir daha açığa vurmayacağım, dedi. Ertesi gün Sıddık Hazretleri erkenden bir iş için acele oradan geçiyordu. Yine Bilal'in Allah birdir demesini duydu. Dikenli dalla dövülüşünü, paralanışını gördü. Yine gönlüne bir ateş düştü. Ona tekrar nasihat etti. O da yine tövbe etti. Fakat Muhammed'in aşkı geldi, yine onun tövbesini bozdu, bitirdi. Bu çeşit tövbe edişi o kadar çoğaldı, o kadar çoğaldı ki tövbeden bıktı. İnancını büsbütün açığa vurdu. Bedenini belanın, ızdırabın kucağına attı. Ey Muhammed, ey tövbelerin düşmanı diye niyazda bulundu. Ya Muhammed, tenim, damarlarım seninle dolu. Bu bedene tövbe nasıl sığar? Bundan böyle tövbeyi gönlümden çıkarayım, kovayım. Fakat ebedi hayattan nasıl olur da tövbe edebilirim? Aşk kahredicidir. Ben de aşk tarafından kahredilmiş bir kimseyim. Ben aşkın acılığını şeker gibi tatlılaştırdım. Ey hızlı esen rüzgar, ben senin önünde bir saman çöpüyüm. Nereye düşeceğimi ne bileyim. İster hilal olayım, ister Bilal, ben koşuyor, senin güneşine uyuyorum. Ayın yuvarlak, bedir halinde oluşu ile zayıflayıp eriyerek hilal haline gelmesinin ne ehemmiyeti var? O güneşin arkasına düşmüş gölge gibi koşar durur. Kazaya ve kadere karşı bir karara varmaya çalışan kişi, aczi karşısında gülünç vaziyete düşer. Hem bir saman çöpü olup rüzgarın önüne düşmek, hem de bir kararda durmayı istemek. Kıyamet koptuğu zaman işe güce kalkışmak, bu nasıl mümkün olur? Tenim diken yaralarından kalbura döndü ama canım da bedenim de mutluluğun gül bahçesi haline geldi. Tenim o Yahudinin dikenleriyle, fakat canım seven sevilen Allah'ın yerlere serilmiş, yakılıp yıkılmış, kendinden geçmiş bir mesti. Canıma bir can kokusu geliyor. Şefkatli, merhametli sevgilimin kokusunu alıyorum. Mustafa Miraç'tan geldi. Ne mutlu Bilal'ine, ne mutlu Bilal'ine.
Ebu Bekir Sıddık bu samimi ve imanlı itirafları duyunca doğru sözlü, doğru özlü Bilal'den, onun tövbesinden ümidi kesti. Ondan sonra Sıddık Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın huzuruna çıktı ve vefalı Bilal'in halini anlattı. Dedi ki, o felekleri ölçen çevik kanatlı mübarek varlık şu anda senin aşkına düşmüş, senin tuzağına tutulmuştur. Sultanın doğanı o kuzgunların işkencelerine düşmüş, o büyük manevi define pisliklere gömülmüş. Kuzgunlar doğana cevrediyorlar, sitemde bulunuyorlar. Suçsuz olduğu halde kanatlarını yoluyorlar. Onun cürmü, suçu ancak doğan kuşu olması. Zaten Yusuf'un da güzel oluşundan başka ne suçu vardı? Kuzgunların yerleri harabelerdir. Onun için de doğana Yahudi eziyeti ediyorlar. Neden o diyarı hatırlıyorsun? Yahut niçin padişahın köşkünü, kolunu, bileğini aklına getiriyorsun? Kuzgunların köyünde boş boğazlık ediyorsun. Bizi fitnelere, kargaşalara düşürüyorsun. Vehme ve sevdaya tutulmuş kuzgunların yuvalarında dönüp dolaşıyorsun. Sonra bu cennete yıkık yer adını takıyorsun. Ey kötü huylu, senin başına o kadar vuracağız ki sonunda delilikten vazgeçecek, bu saçma sözleri bırakacaksın. Doğuya karşı onu çarmıha geriyorlar, çıplak bedenini dikenli dalla dövüyorlardı. Teninin yüz yerinden kanlar fışkırdığı halde o yine Allah birdir, Allah birdir diyor, başını yere koyuyordu. Bu lanetlenmiş Yahudilerden dinini gizle, sırrını sakla diye sohbetler ettim. Aşık olmuş, kıyamet kopmuş, ona tövbe, tövbe kapıları kapanmıştır. Zaten hem aşıklık, hem tövbe, hem sabredebilmek bu imkansız bir şeydir. Tövbe küçük bir kurtçağızdır. Aşk ise ejderha gibidir. Tövbe halkın sıfatı, aşk ise Allah'ın sıfatıdır. Gerçekten de aşk kimseye niyazı ve ihtiyacı olmayan Allah'ın sıfatlarındandır. Ondan başkasına aşık olmak geçici bir hevestir. Burada bir şerhimiz var, onu okuyorum. Bu beyitlerde aşk üzerinde duruldu. Mesnevi'nin birçok yerlerinde geçen aşkı anlatmaya ve tarif etmeye imkan olmamakla beraber hiç olmazsa yanlış anlaşılmaması için bu konu üzerinde biraz düşünmek gerekir. Sayın okuyucularım, bilirler ki aşk mecazi ve hakiki olarak iki yönden mütalaa edilmektedir. Mecazi aşk maddi ve cismani aşktır. Yani insanların kadın erkek birbirlerini beğenmeleri, sevmeleridir. Hakiki aşk ise Hakk'a karşı duyulan sevgidir. Daha doğrusu mecazi aşk yaratılmışlara karşı duyulan aşk ve hakiki aşk ise Yaradan'a karşı duyulan aşktır. Mecazi aşk fanidir, gelip geçicidir. Hakiki aşk ebedidir, sonsuzdur. Cenab-ı Hakk'ı sevmenin, onu düşünmenin, onu gönlünde hissetmenin zevki bütün zevklerin üstündedir.
Bu zevke erenler ölümden de korkmazlar. Çünkü ölüm Allah'ı bileni, tanıyanı yok edemez. Çünkü bu bilmenin ve tanımanın mahalli gönüldür, ruhtur. Ruh ise ilahi bir emirdir. Ölüm onun halini değiştirir. Meşgale ve gailelerini sona erdirir. Bedene ait ızdıraplardan onu kurtarır. Daha doğrusu onu beden kafesinde mahpus olmaktan kurtarır. Allah'ı bilmeyenler, tanımayanlar sonlarının toprak olduğunu düşünerek korkarlarken Allah'ı sevenler ölümle yok olmak şöyle dursun, ölümü bir kurtuluş, Allah'a kavuşma olarak bilirler. Hatta ölüme seve seve giderler. Benim ölümümde hayat vardır derler. Bu hususta etraflıca bilgi almak isteyenler Şefik Can'ın Hazreti Mevlana kitabında Mevlana'da Aşk bölümünü okusunlar. Devam ediyoruz. Çünkü mecazi aşk dıştan süslüdür. Güzel görünür, dışı nur saçar, içi dumanla doludur. Nur gitti de duman meydana çıktı mı mecazi aşk solar, donuverir. O mana güzelliği döner, aslına gider. Beden ten kokmuş bir halde rezil ve, rezil ve rüsva olur kalır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yukarıda anlatılan Bilâl-i Habeşi'nin hikayesini peygamber aşkını duyunca bir hoş oldu. İçi ferahlıkla doldu. Ebu Bekir de Peygamber Efendimizin hoşlandığını görünce daha fazla söz söylemeye başladı. Mustafa gibi bir dinleyiciyi bulunca bedenindeki her kıl ayrı ayrı bir dil kesildi. Mustafa, peki dedi. Şimdi buna bir çare bulalım. Ne yapalım? Ebu Bekir, ben deniz onu satın almak istiyorum dedi. Bilal'in efendisi olan Yahudi ne paha biçerse zarar ve ziyana bakmadan parasını verip onu satın alacağım. Çünkü Bilal yeryüzünde Cenab-ı Hakk'a gönül vermiş, onun kulu kölesi olmuş, bu yüzden Allah düşmanlarının hışmına uğramış, işkencelerine tabi tutulmuştur. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e, ey çok sevap kazanmak, manevi derecelere ulaşmak isteyen aziz dost, bu alışta ben de sana ortak oluyorum dedi. Benim vekilim ol, müşteri ol, onu satın al, yarı parasını ben sana vereyim. Ebu Bekir, canla başla size hizmette bulunmak isterim dedi. Vakit geçirmeden hemen o merhametsiz Yahudinin evine yollandı. Yolda giderken kendi kendine düşünüyor, çocukların elindeki inci, onlar kıymetini bilmedikleri için kolay alınır diyordu. Kapının halkasını çaldı. O Yahudi kapıyı açınca üzgün, kendinden geçmiş bir halde içeriye girdi. Kendinde değildi. Bilal'e yapılan işkencelerden ötürü aklı başından geçmişti. İçi ateş dolu idi. Ağzından birçok acı sözler çıktı.
Ey hiddetten gözü kararmış, merhametsiz, bu Allah dostunu nasıl dövüyorsun? İnsafsız adam, bu ne kin, bu ne garaz? Eğer senin dinin imanın olsaydı, dinine bağlı olan bu Bilal'e zulüm etmeyi, işkencede bulunmayı reva görür müydün? Ey ebedi olarak kovulmuş, nefret edilmiş kişi! Sen kendini bir insan mı sayıyorsun? İnsan kılığındasın ama insan değilsin. Bilal'in sahibi olan Yahudi, eğer ona acıyorsan, ey iyilik etmeyi huy edinen kişi, altınları ver, onu satın al, dedi. Ona gönlün yanıyorsa onu benden al. Parasız hiçbir şey olmaz. Müşkillik, zorluk çözülmez. Hazreti Ebu Bekir yüzlerce hizmette bulunur. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hakk'a karşı da beş yüz kere şükür secdesine kapanırım. Benim güzel yüzlü, beyaz tenli bir Yahudi kölem var. Onun teni bembeyaz fakat Müslüman olmadığı için gönlü kapkara. Sen siyah tenli fakat gönlü nurlu olan Bilal'i bana ver, ben de benim Yahudi olan kölemi sana vereyim. Hazreti Ebu Bekir o büyük varlık birini gönderip kölesini getirtti. Gerçekten de o Yahudi köle çok güzeldi. O köle o kadar güzeldi ki onun güzelliği karşısında Yahudi şaşırıp kaldı. Taş gibi merhametsiz olan yüreği su olup aktı. Surete, maddi görünüşe tapanların hali budur. Taş gibi olan yürekleri güzel bir yüz görünce mum gibi eriyiverir. Ama yine de dayandı, inat etti. Ebu Bekir'in zaafını görünce razı olmadı. Daha bir şeyler ver, dedi. Hazreti Ebu Bekir o Yahudinin aç gözü doyuncaya kadar gümüş verdi. Sonunda o haris Yahudi razı oldu. Alışverişten karlı çıktığını sanarak o taş yürekli Yahudi bir kahkaha attı. Hazreti Ebu Bekir, ne gülüyorsun diye sorunca Yahudi cevap yerine daha fazla gülmeye başladı. Sonra dedi ki, bu simsiyah köleyi satın almak için bu kadar üstüme düşmeseydin ben de inat etmez, ayak diremezdim. Onu verdiğim paranın onda biriyle satın alırdım. Çünkü o bence yarım pula değmez. Ama sen bağıra çağıra pahasını arttırdın. Ebu Bekir Hazretleri cevap verdi de dedi ki, ey ahmak, sen çocuk gibi bir cevize karşılık bana paha biçilmez bir inci verdin, haberin yok. Bence o iki dünyaya değer. Ben onun ruhuna bakıyorum. Sen rengine bakıyorsun. O kızıl altındır. Fakat şu ahmaklar yurdunda oturanların hasedi yüzünden parıltısı kararmıştır. Cisimlerin yedi rengini gören baş gözü de bu perde arkasında gizlenmiş o büyük ruhu göremez.
Burada bir şerh var. Mesnevi'nin ikinci cildinin şu manadaki beytinde de Hazreti Mevlana yedi renkten bahseder. Böylece sabırla ve sebat ile, yani ayak direyişi ve dayanışı ile cisimlerin yedi rengini gören baş gözünden başka bir gönül gözü elde edersin. Biz renkleri baş gözüyle görüyoruz. Beyaz, siyah, mavi vesaire sayıyoruz. Arifler baş gözünün gördüğü yedi rengin ötesindeki yedi rengi şöyle değerlendirmişlerdir. Birinci renk beyaz, İslam. İkinci renk sarı, iman. Üçüncü renk koyu mavi, ihsan. Dördüncü renk yeşil, huzur, itminan. Beşinci renk açık mavi, ikan. Altıncı renk kırmızı, irfan. Yedinci renk siyah, hayranlık. Devam ediyorum. Satışta biraz daha nekes davransaydın, onu almak için bütün malımı, mülkümü verirdim. Daha da nekes davransaydın, nekeslikte ileri gitseydin, başkalarından bir etek dolusu altın alır, borca girerdim. Ondan sonra mihnetin dişlerine, ızdırabın pençesine düşmüş, yaradan bereden, işkenceden hilale dönmüş Bilal'in elinden tuttu, yola düştü. Bilal hasta ve bitkin bir haldeydi. Peygamberimizin mübarek yüzünü görünce kendinden geçti, sırt üstü düşüp bayıldı. Peygamberi görünce kendinden geçti. Kendine gelince de sevincinden ağlamaya başladı. Peygamberimiz onu kucakladı. Kim ne bilir ki ona ne manevi bağışta bulundu, ona neler ihsan etti. O anda peygamber Bilal'e öyle sözler söyledi ki, o sözler geceye söylense gece geceliğinden çıkıverir. Sabah gibi apaydın bir gün olurdu. Ben o sözleri ne anlatabilirim ne de söyleyebilirim. Peygamber Efendimiz, ey Sıddık, bu ikramda, bu iyilikte beni de ortak, ortak et demedim miydi diye buyurdu. Sıddık Hazretleri, ikimiz de senin kapının köleleriyiz. Ben onu senin aşkınla azat ettim dedi. Sen beni bir köle olarak kabul et. Senin mağara dostun değil miyim? Ben senden hiç mi hiç azatlık isteyemem. Benim hürriyete kavuşmam, azad olmam nedir? Sana kul köle olmamdır. Çünkü sensiz yaşayış bana mihnettir, ızdıraptır. Ben sensiz hürriyeti ne yapayım?